Kamerayı kaldırıp video çekmem peki. Ha, büyük bir gelişim gösterdim çünkü yani sürekli olarak böyle izliyordunuz. Bu sis beni mahvetti. Dün dedim ki yani bir anda Kadıköy'e gitme planları kuruldu arkadaşlarım arasında. Tamam dedim, feribotla geçerim yani Karaköy'den direkt Karaköy'den dümdüz geçerim dedim. Karaköy'e gittim. Sis olduğundan haberim yok tabii ki de. Bir baktım bütün seferler iptal edilmiş. Sonra dedim ki tamam Eren Marmaray'la geçersin. Marmaray'a gittim. Oo, normal değil. Hadi sonra indim oradan bilmem ne. Oradaki sis oraya yayıldı bilmem. Sonra akşama e, Nişantaşı'na gitmem gerekiyordu. Spora gitmeyi planlıyorum. Bu ne be? Kahvaltı edeceğiz. Biliyorsunuz. <clears throat> Ben bayağı sportifim. <laughs> Evet, muz, yulaf, yoğurt, fıstık ezmesi, bal, ha, kakao. E şimdi diyeceksiniz ki Eren, önceki videodaki aynı siveti giyiyorsun, böyle bir şey yaşanabilir mi? Ve zaten yaşanır, normal bir şey. Ama şöyle anlatayım, bu sivet artık benim bir parçam. <laughs> Yani bütün gün bundayım. İnanılmaz büyük göreceğiniz şekilde. Ve bunu Alperen'le Aysu almıştı. Benim liseden iki arkadaşım. Anam çıkmıyor. <laughs> Öncelikle yoğurdumuzu alıyoruz. Tıkandım. Öf. Kaç kaşık Eren Şef? <laughs> Eren Şef. Aa, yeni ismim Eren Şef. Süzme yoğurt kullanıyorum. Böyle krema olana kadar karıştırın bayağı yani. Cidden kremaya benzeyen bir kıvam alıyor. Bundan iki kaşık yeterlidir bence. Kakaomuzdan ee, geçen yanlışlıkla çok kattım. Rezil bir şey oldu. Yani bir tatlı kaşığı yeter bence.
Şöyle bir kıvam ve renk aldıktan sonra bir değil, iki tane, iki yemek yok, iki tatlı kaşığı fıstık ezmesi. Bir, iki. Evet, şimdi bunları da karıştırıyorum. Ama bunları yedirerek karıştırmayın, fıstık ezmesi bir katman şeklinde kalsın. Şimdi içine de gördüğünüz bu arkadaşı yulaf. Ne, bunu ne kadar isterseniz, çünkü yani birisi hiç yulaf sevmez, birisi yulaf sever. Ya ben seviyorum. Doldur, doldur Eren. Yulafı da şöyle yerleştiriyorum. Karıştırmıyorum birbirine. Yerken küçük kaşıkla karıştırıp yiyorum. Daha iyi oluyor bence. Muz, muzumuzu keselim. Böyle bir hal aldı her şey. Bunun son olarak üstüne de güzel güzel balımızı alıyoruz. Bir e, tatlı kaşığı diyeceğim ama sizin şeyinize kalmış. Ne kadar seviyorsunuz, ne kadar sevmiyorsunuz. Bu da tamam. Son ürünümüzü gösteriyoruz. Very, very beautiful. Bayağı güzel yani, hadi. Evet, spora gidiyoruz. Emir'i sabah sabah uyandırdım, dedim gel spora gidelim. Sonrasında bakacağız yani, biraz spontane bir gün olacak benim için. <laughs> Yani bir gün diye çekeceğim ama yani insanlar ağlamış, Eren lütfen videoyu at diye. Ama cidden ağlayan var. Küçük kuzenim ağlamış <laughs> galiba. Eren abi niye video atmıyor diye. Yani spordan çıktık ama yani ben... Yorgun muyuz Emir?
Ah, yoruldum bayağı ya, artık yatacağım eve.
Lan sen de yorulur musun? <laughs> Yorulmuyoruz biz.
Yorulma.
<laughs> Düşüyor şu an kamera.
<laughs> Ama.
Ee, spordan sonra çantamdan kirli tişörtüm çıkmadı. Ee, yok dedi, bulamadık dediler. Yani tişörtüme veda ettik mecburen <laughs> galiba ama evde mi unuttum? Evde de yok. Ama cidden yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de kamerayı tutunca insanlar diyor ki ay bu gerizekalı ne yapıyor? <laughs> Şimdi arkadaşımı bekliyoruz. İstinye Park'a gideceğim. Dörtte <laughs> sinemaya gelmeyin. Asla gelmeyin. Koltuklar e, <clears throat> hareketliymiş. <laughs> Haberim yok. Yani vertigo olduğumu düşünüyorum. Söylüyorum. İki gündür kötü hava koşulları. Yani kahve alayım dedim. Onda yarısını döktüm. Yarısı montumun üstünde, yarısı da <laughs> arkadaşımın koltuğunda.
Kanyona ablamla buluşup bebeğe gidecektik de yani taksi bulabilecek miyiz? Buluruz inşallah. Ee, kameraların aranan ismi Dilara Kurtulmuş'tayım. Şimdi Luka'ya gidiyoruz. Dilara.
<laughs> Efendim?
Dedim kameraların aranan ismi. Dilara Kurtulmuş burada yanımda.
Bakalım neler yiyeceğiz. Ne düşünüyorsun? Ay.
Ee, garip garip şeyler söyledim. Yani ne yaşanacağım. Çünkü dört D sinemadan sonra beyin hasarım var. Buradan Marvel'a e, fiziksel ve psikolojik olarak hasarlarını ödemesin diliyorum. Bayıldım. <laughs> Her şey üst üste geldi. E, dört D sinema, <laughs> Allah belasını versin. Sonra üstüne sushi, bir de iki yüz derecelik bir <laughs> klimayla tansiyonum çıktı mı, düştü mü? Yani bir de başkalarıyla beraberdik. Herkes stres. Her parti var, adamlar benle mi uğraşsın? Dilara da bizim e, ailemizin sportmeni olduğu için yarın sabah maratona gidiyor. <laughs> Bugünle alakalı şöyle bir özet geçeyim. Rezil <laughs> şeyler yaşadım. E, dört D sinemaya sakın gitmeyin. Ya gidin roller coaster mı der. Ama dört D sinema üç buçuk saat şöyleyiz. Bir ışıkları açtılar, her yer popcorn <laughs> yerlere dökmüşüm. Sonrasında bir de akşama Luka'da sıcak basınç üstüne e, burnum tıkandı benim. Fark ediyorsunuzdur zaten <laughs> konuşmamda. E, küçük tatlı baygın anlar yaşadım. <laughs> Yatırdılar beni kocaman. Yani Luka'da insanlar diyor bu çocuk ne yapıyor acaba? Burada şöyle yatıyorum ben orada. Umarım vlogu beğenmişsinizdir diye umuyorum. Çünkü yani ben <laughs> beğenmedim bugünü yani rezil bir günde. Haft sonraki video için e, okulda çekmeyi planlıyorum. Bilgi buna hazır mı? Emin değilim. Ben de hazır değilim. Öyle umarım videoyu beğenmişsinizdir. Likelamayı unutmayın. Yani halime bakın, likelamayı lütfen unutmayın. <laughs> Abone olmayı da unutmayın bence yani. Abone olmayanlar için sesleniyorum buradan. <clears throat> Sonraki videoda görüşürüz yani. Ben yatacağım, uyuyacağım. Saat bir. Yatacağım. Sizi seviyorum. Hadi. Hadi iyi geceler herkese.